Oy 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 oy. Gelsin bebekler gelsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Kuş bebeğim. Kuş bebeğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Kırı kızım. Oy kırı kızım. Tamam tamam, onlara ben başka yerde mama vereceğim. Sana başka yerde bebeğim. Gel. Tamam. Tamam. Bekle, seninkini yukarıda vereceğim. Senin mamanı bekle. Bekle bebeğim. Beyazlım gel. Gel kızım. Gel kara kız. Bekle kara kız, seninkini de vereceğim. Beyazlım gel. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim. Al bebeğim sen burada ye. Hı. Al beyazlım gel. Gel gel gel. Heh. Hı. Gel gel kızım. Gel kara kızım. Gel kara kızım gel. Gelsin kara kızım gelsin. Al kara kızım sen burada ye hadi. Heh. Hadi bakalım.